Ekonomik kalkınmanın hızlandırıcı unsuru olan ulaştırma ve haberleşme hizmetlerine yapılan yatırımlar toplumsal refaha ulaşabilmek için önemli kilometre taşlarıdır. Bu nedenle biz de ulaştırma ve haberleşme alanlarındaki küresel gelişmeleri yakından takip ederek Türkiye'yi çağın ötesindeki yeniliklerle buluşturmanın gayreti içerisindeyiz. Orta koridorda lojistik bir süper güç olma hedefindeki Türkiye'nin vizyon projelerini tüm ulaşım modlarında akıllı çözümlerle bir bir hayata geçirmekteyiz. Akıllı ulaşım sistemleri alanına tüm ulaşım modlarını entegre, güncel teknolojileri kullanan, yerli ve milli kaynaklardan yararlanan, katma değer sağlayan ve sürdürülebilir akıllı bir ulaşım ağını kurmak için yoğun bir şekilde çalışıyoruz.